Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kalp Yarası'nın sevilen oyuncusu Yağmur Tanrısevsin'in setten yepyeni karelerini getirdim. İşte arkadaşlar, setten gelen kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Umarız ki videolarımızdan memnunsunuzdur. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.